<clears throat> Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Brawl Talk yayınlandı ve Brawl Talk'un içerisinde gerçekten efsane detaylar var. Bu detayları, Brawl Talk'ta neler geldiğini bütün ayrıntılarıyla sizlere şimdi aktaracağım arkadaşlar. Şu anda hem YouTube hem de Nonolive üzerinde canlı yayındayız ve arkadaşlar eğer bunu bir video olarak izliyorsanız videoya bir tane like atmayı ve aynı zamanda kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki hafta içerisinde güncelleme gelmeden önce sneak peek videolarıyla sizlerle olacağım ve gelen karakter, kostümler vesaire bütün hepsini sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz Brawl Talk'ı izleyelim. Brawl Talk'un içerisinde neler varmış bakalım ve burada
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, check in this time.
bir hoş geldin konuşması.
Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yeah.
Evet, yeni bir kupa yolu savaşçısı alıyor muyuz?
Yes. New challenge for skin?
Evet.
Oh yeah.
Yeni bir etkinlik geliyor mu? Bir kostüm ödüllü etkinlik geliyor mu?
New competitive mode?
2.
Mm-hmm.
Ve yeni rekabetçi mod geliyor mu? 3 şeklinde 3 tane farklı özellik geliyor arkadaşlar. Özellikle şu rekabetçi modun ne olduğu gerçekten önemli.
Should we just move on with that?
Şimdi bakacağız.
Bunny, it's about time.
Ve devam ediyoruz diyor. Ve yeni karakterimiz arkadaşlar. Evet, yeni karakterimiz bu karakter. Bu karakter arkadaşlar daha öncesinde Lex diye bir YouTuber var. Lex'in kendi videosunda bir tahminiydi. Bu daha önce bir oyuncunun yapmış olduğu konsept bir çalışmaydı hatırladığım kadarıyla. Ve bu da tam olarak oyuna eklendi. Gerçekten çok ama çok nokta atışı bir tahmin oldu. Yani ben çok şaşırdım gördüğüm zaman ama böyle bir karakter geliyor. Adı Stu, bir akrobat karakter arkadaşlar. Böyle rampalardan falan atlayan bir akrobat karakter. Şu bölümünü izleyelim, sonra konuşalım. Ve orada gördüğünüz gibi yandı bu arada.
Long time no
Evet, uzun zamandır kupa yoluna bir karakter gelmiyordu diyor burada Dani. Hakikaten uzun zamandır kupa yolu karakteri gelmiyordu arkadaşlar. Ve kupa yoluna gelen ücretsiz olarak alabileceğimiz bir karakter olacak. 10.000 kupada açılıyor. Şimdi zaten bahsediyorlar arkadaşlar. Bu karakterin biraz hikayesinden bahsetmek gerekirse bu karakter arkadaşlar Star Park içerisinde bir test robotuymuş. Aynı zamanda da akrobatmış. Biraz önce zaten izlediğimiz gibi orada böyle bir rampalardan falan alevlerin içerisinden atlayan, eğlenceyi seven bir arkadaş. Zaten biz hani şeyde bu bir tane Twitter'daki görsel vardı, işte Very Unsafe'in tikli oldu. Ona baktığımız zaman güvensiz bir bölge olduğunu işaretlediği için tehlikeyi seven bir karakter olabilir falan diye yorumlamıştık. Hakikaten de tehlikeyi seven bir karakter geldi arkadaşlar. Şimdi kalan bölümüne bir bakalım.
Trophy Road Brawler, right?
That's right. Stu is a sentient crash test robot and is used to test attractions
Crash test robot diyor. Yani bu çarpışma testleri oluyor arkadaşlar. Çarpışma testlerini yapan bir robot olduğundan bahsediyor Stu'nun ve aynı zamanda işte bir akrobat olduğunu, insanlara akrobatlık yaparak da işte dikkat çektiğini falan yazıyor, söylüyor.
in Star Park. However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up being in a stunt show.
He's our new trophy
Evet, gerçekten insanlar da hani onun yapmış olduğu şovları çok seviyordu, çok etkilendi. O yüzden de bunu bir karakter olarak oyuna getirdik gibi bir yorum yapıyorlar arkadaşlar. Ana saldırısı zaten şurada söylüyor.
road brawler, and his main attacks are shots of pyrotechnics from his fingertips.
Bir dakika, şuradan bir bakalım. Evet, burada arkadaşlar fingertips yani şu parmağından attığı alevlerle karşı tarafa hasar veriyor diyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi 840 hasar veriyor. Bu 3 tane vuruşta 2520 hasar gibi bir hasara geliyor arkadaşlar. Ve doldurma hızı da çok yüksek değil bu arada. Doldurma hızına da şimdi başlattığım zaman siz de bakabilirsiniz. Biraz daha böyle hani bir Edgar gibi falan çok çok hızlı dolmuyor. Normal seviyede doluyor diyebiliriz. Ama özellikle süper ile ilgili çok enteresan bir özellik var. Şimdi onu bir izleyelim.
And you think it's simple because they follow like a straight line. However, the twist is that it charges the super with only one hit.
Okay, and the super
Evet, şimdi normal atışlarını arkadaşlar düz bir çizgi halinde atıyor diyor. Ve bu düz çizgiyi attıktan sonra süperini sadece bir vuruşta dolduruyor diyor arkadaşlar. Çok enteresan, daha öncesinde böyle bir karakter hiç görmedik. Bir vuruşla sadece süperinizi dolduruyorsunuz ve süperi de ne biliyor musunuz? İleriye, geriye, istediğiniz herhangi bir yere doğru hızlı bir şekilde atılmanızı sağlıyor. Bu gerçekten çok çok enteresan bir özellik. O yüzden özellikle savaş topunda çok çok etkili olacağını düşünüyorum. Hatta Frank de buna benzer bir şey söylüyor.
is a dash forward, short range, leaves a
Bu arada süperi kısa bir şekilde ilerliyor. Çok uzun bir yere ilerlemiyor gördüğünüz gibi. Arkasında da bir ateş izi bırakır diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir ateş izi bırakıyor.
trail of fire behind it and has knockback. And that comes in especially handy when you
Ve arkadaşlar aynı zamanda bir geri tepme özelliği de var diyor. Yani muhtemelen o rakiplerinizin üstüne gittiğiniz zaman o rakibinizi de geriye doğru ittiriyor. Büyük bir ihtimalle geri tepme özelliği dediği normalde bu şekilde kullanılıyor.
play a game mode like Brawl Ball.
Evet, mesela diyor ki burada Frank de Brawl Ball yani savaş topunda muhtemelen bu karakter çok çok iyi olacaktır diyor. Ben de kesinlikle aynı fikirdeyim.
True. And he's free at 10,000 trophies in the trophy road, and he's also coming up with a skin
Evet, 10.000 kupada arkadaşlar aktif hale gelecek. 10.000 kupanın üzerindeyseniz de kupa yoluna tıkladığınız zaman o brawler zaten bedava olarak orada görünecek. Tıklayacaksınız ve kolaylıkla alabileceksiniz. Yani Superstar Su, daha doğrusu Stu karakteri 10.000 kupanın üzerinde olan herkese bedava diyebiliriz. Superstar Stu, yani bu arada bunun ismi de Stu, değişik bir isim. Superstar yani Süper Yıldız Stu diye bir tane de kostüm geliyormuş arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir de böyle kırmızı pelerinli falan güzel bir kostüm de geliyor.
called Superstars 2. And since we are talking
Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle bir şey göstereceğim. Şurada bir dakika.
about Brawl, he's free at 10,000 trophies in the trophy road, and he's also coming up with a
Şurada ayak izi gibi bir şeyler var. Bakın giderken arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle arkasında bir iz bırakıyor. Yani ayak izi demeyeyim tabii, tekerleğin üzerinde gidiyor ama bir tekerlek izi gibi bir şey de bırakıyor diyebiliriz.
skin called Superstars 2. And since we are talking about Brawl Ball,
Ve Brawl Ball savaş topu etkinliği geri dönüyor.
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off Your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
Evet arkadaşlar, bu daha öncesinde Shelly kostümünü, PSG Shelly kostümünü aldığımız bir etkinlik vardı. Yine ona benzer bir ortaklık daha yapıldı diyorlar PSG Paris Saint Germain'le ve sadece savaş topu yani Brawl Ball etkinliğinde toplamda 9 galibiyete ulaştığınız zaman PSG Mike yani Dynamike'ın kostümünü de ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz.
Win 9 games and you get PSG Mike, lose 4 and you are out.
Or not.
Bu arada şöyle bir şey diyor. 9 maç kazandığınız zaman 4 tane mağlubiyet hakkınız var. Eğer 9 maçı direkt kazanırsan bunu alabiliyorsun ama eğer 4 tane mağlubiyet alırsan o zaman oyunun dışında kalıyorsun diyor Dani. Ve Frank de diyor ki hayır, belki de öyle değildir. Peki nasıl?
Because now you can buy some additional tries for gems.
Evet arkadaşlar, burada gösterdiği gibi 30 elmas karşılığında eğer 4 kere mağlup olursanız ve kazanamazsanız 30 elmas karşılığında 2 tane daha mağlubiyet hakkı alabiliyorsunuz ki bu gerçekten çok güzel bir özellik olmuş.
For gems. Dani, Power Play is dead.
Evet, burada da Power Play öldü diyor arkadaşlar. Şu hani her gün 3 maç yapabildiğimiz Power Play ligi vardı ya, o Power Play artık olmayacak çünkü daha iyi bir şeyle geldik diyor.
Why? Because we came up with something better. Power Play will be replaced by our new Power League, the new way
Evet, Power Play Power League diye bir şeyle değiştirildi diyor.
to play competitive Brawl Stars.
Forget trophies, you now have 19
Evet arkadaşlar, bu daha öncesinde farklı oyunlarda da aslında birçok yerde kullanılan, aynı zamanda Twitter üzerinde yine bir oyuncu idi galiba. Bir oyuncunun paylaşmış olduğu konsept bir çalışma, böyle bir lig sistemi olsa ne güzel olurdu şeklinde paylaştığı bir şey vardı, paylaşım vardı. Burada toplamda 19 tane rütbe varmış arkadaşlar. Şöyle bir yerleştirme sistemi var. Sizin şu ana kadar mesela Power Play'de oynadınız ve çok iyi bir başarı elde ettiyseniz eğer, sizi buradaki ligde de o başarınıza göre bir yere yerleştiriyor. Yani Power Play hiç oynamadıysanız muhtemelen bronzun en başından, yani bronz 1'den başlayacaksınız. Ama eğer Power Play biraz oynadıysanız ve biraz puan kazandıysanız o kazandığınız en yüksek puana göre sizi bu 19 tane rütbenin içerisinde herhangi bir yere otomatik olarak yerleştirecek.
Power League ranks and you start at Bronze 1, and the best players will end up
Ve bu şu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Önce bronz var. Bronz 1, 2, 3 diye devam ediyor sanıyorum. Ondan sonra işte gümüş var muhtemelen. Gümüş 1, 2, 3. Sonra altın var. Altın 1, 2, 3. Ondan sonra elmas var. Elmas 1, 2, 3. Daha sonra şurada işte kral tacı olan bir şey var. Bunun ismi ne olabilir çok şey yapamadım. İşte belki kral seviyesi falan gibi bir isim bulabilirler artık, bilmiyorum onu. Burada yine 1, 2, 3 var ve şurada,
at Master.
evet, şurada da arkadaşlar şöyle bir üçlü daha var.
For the first season
Bir saniye, tam şurada bir şey göster. Bakın tam şurada da arkadaşlar bir tane tekli bir rütbe var. Bu tekli rütbe şey olabilir arkadaşlar. Farklı oyunlarda da bu şekilde kullanımlarını gördüm çünkü. Hani buraya kadar mesela şuradaki seviyelere kadar hep böyle işte kendi aranızda yapmış olduğunuz Power League maçlarına göre bir yerlere yerleştirileceksiniz ama şu en son rütbeye çıkmak için sıralama da dikkate alınıyor olabilir. Şu anda bununla ilgili bir bilgi yok. O yüzden hani tahminimi söylüyorum ya da farklı oyunlarda nasıl kullanıldığını söylüyorum ama şu son rütbeye geçmek için aynı zamanda sadece kazanmak değil belli bir sıralamaya girmek de gerekecek diye tahmin ediyorum.
For the first season of Power League, we're going to place people into ranks based on their highest lifetime result in
Evet, bu biraz önce söylediğim gibi Power Play'de daha öncesindeki en yüksek yapmış olduğumuz başarılara göre bu ligin içerisinde bir yerlere yerleştirileceğimizden bahsediyor.
Power Play.
You can only play solo or in a pre-made team of 3.
Evet, bu arada solo yani tek başımıza ya da 3 kişilik önceden oluşturulmuş premade takım denen önceden oluşturulmuş takımlarda oynayabiliyoruz. Eğer solo yani tek oynamayı seçersek yine tek seçen arkadaşlarla eşleştiriliyoruz. Eğer üçlü yani takımı seçersek de takımı seçen arkadaşlarla eşleştiriyoruz. Yani burada şöyle bir şey olmuyor. Ben tek girdim, karşıma takım geldi. Mesela şeyde o çok oluyor. Kupa kasmada çok oluyor ya. Tek giriyorsun abi, karşına takım geliyor, bir şey yapamıyorsun bazen. Burada öyle bir şey olmayacak. Burada solo girersen solo, takım girersen takımla eşleşiyorsun. Çok güzel olmuş.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players. And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both
Evet, buradaki bölüm çok enteresan. Şimdi Power League'e girdik. Diyelim ki en baştan başladık. İşte bronz artık 3 müydü 1 miydi neyse bronzdan başladık. Sonra bir tane maça girdik. İlk önce bu ekranla karşılaşacağız arkadaşlar. Bu ekranda buradaki modu, haritayı otomatik olarak kendisi random daha doğrusu seçiyor. Yani burada oynamak istediğiniz haritayı seçemiyorsunuz arkadaşlar. Kendisi sizin için bir harita seçiyor. Bu da demek oluyor ki artık her haritada oynamayı ve taktiklerini biliyor olmamız lazım.
teams, and you have to win a best of 3 to actually
Bu arada best of 3 şeklinde yani 3 maç şöyle oluyor daha doğrusu. Best of 3 dediğimiz sistem şu şekilde. Mesela takımla bir maç yaptınız abi, 1-0 oluyor. Sonra bir tane daha maç yaptınız ve onu da kazanırsanız 2-0 oluyor ve yenmiş oluyorsunuz. Eğer 1-1 yaparsa karşı takım o zaman son bir maç daha oynanıyor. Yani maksimum 3 maç ve bu 3 maçın sonucunda ya 2-0 yapan ya da 2-1 yapan kazanıyor. Yani tek bir maç değil. Hani onu da şeyden yapmışlar muhtemelen. Tek bir maçta bazen şans faktörü falan da çok ön planda oluyor ya. İşte orada ultiyi yanlış kullandım, şöyle oldu böyle oldu olmasın diye best of 3 yapmışlar. Aynı bir turnuva sistemi gibi. Bu da gerçekten çok çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti.
win the match.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the
Evet ve bundan sonra da arkadaşlar burası gerçekten çok çok güzel olmuş. Yani harita ve mod otomatik olarak seçiliyor. İşte random daha doğrusu bir çark gibi bir şey düşünün. Çarktan seçiliyor. Ondan sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir karakter seçimi ve karakter banlama ekranı geliyor arkadaşlar. Herkes bir tane karakteri önce banlıyor. Takımlar bir karakter banlıyor. Daha sonra da bir tane karakter seçiyor.
Bir de bu seçmiş olduğunuz karakteri iki kere seçemiyorsunuz. Bak o da çok güzel. Mesela birincide Bull, Shelly, Colt üçlüsüyle girdiniz ya. Bir sonrakinde tekrar Bull, Shelly, Colt üçlüsüyle giremiyorsunuz. Yani siz mesela Shelly aldıysanız bir sonrakinde işte Brock alabilirsiniz ya da başka bir karakter alabilirsiniz. Böyle de bir güzelliği var.
The brawler pick ban phase.
Yani bu sistem hem bütün haritalarda oynamayı öğrenmeye hem de bütün karakterleri oynamaya öğrenmeye yönlendiriyor bize. O yüzden bence çok eğlenceli olacak.
First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player. Each brawler can only be played once.
Evet, her karakter bir kere oynanabilir diyor.
And after each match,
Ve burada da Best of 3'nin mantığından aslında bahsediyor arkadaşlar. Best of 3 dediğimiz gördüğünüz gibi birinci maçı kazanmış, ikinci maçı da kazanınca bu mücadeleyi kazanmış oluyorsunuz. Eğer Red Team yani kırmızı takım kazansaydı 1-1 olacaktı ve sonunda üçüncü maçta 2-1 yapan kazanacaktı şeklinde bir şekilde ilerliyor.
your progress is defined by how tough your opponent is.
<clears throat>
The tougher the opponent, the faster the progress. And like
Burada da arkadaşlar şey diyor, ilerleme hızınız da karşıdaki rakibinizin zorluk seviyesine göre belirlenecek diyor. Şey demek bu. Mesela hani kupa kasarken bazen bize düşük kupa veriyor ya, karşımızdaki rakipler çok yüksek bir kupa olduğu zaman bize düşük kupa yazıyor oyun içinde, karşılaşmışsınızdır. Eğer o çok yüksek kupalı rakipleri yenerseniz çok fazla kupa veriyor size. Artı işte 4 kupa mı veriyordu, öyle bir şey veriyor. Eğer yenilirseniz de normalde işte 8 kupa kaybedeceğinize atıyorum 5 kupa kaybediyorsunuz. Burada da yine daha zor rakipleri yendiğiniz zaman daha fazla puan alabileceğinizi ve daha hızlı ilerleyebileceğinizden bahsediyor.
Power Play, you also get star points at the end of the season.
Ve burada da yine her sezonun sonunda ekranda görmüş olduğunuz gibi seviyelere göre yıldız puanları alacağız arkadaşlar. Ve bu yıldız puanlarını da yine ödül olarak işte daha önce yaptığımız gibi kostüm ve benzeri farklı ödüllerde kullanabileceğiz.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards. For example, profile icons and something
Bu arada kostümlerin dışında arkadaşlar bazı özel ödüllerin de olacağından bahsediyor bu ligle birlikte. Ve bunlardan bir tanesi profil simgeleri. Hani profilimizde işte yıldız seçebiliyoruz, ne bileyim Albay Ruffs vesaire gibi karakterleri seçebiliyoruz ya. Bunun gibi profil simgeleri seçebiliyormuşuz. Ve bunun dışında bir de kostüm alma seçeneği diye bir şey varmış arkadaşlar. Bu kostüm alma seçeneğini bu ligin içerisinde aktif hale getiriyoruz. Aktif hale geldikten sonra da bir tane kostüm var şimdi Penny'e gelen, o Penny kostümünü alabiliyoruz.
new, a skin purchase option. The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000
Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz Smuggler yani kaçakçı Penny kostümünü 25.000 yıldız puanı karşılığında o kostüm satın alma seçeneğini açtıktan sonra alabiliyor olacağız arkadaşlar.
star points once you've unlocked the option in the season.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is 10 weeks. And in every
Burada da arkadaşlar Brawl Pass sezonuyla aynı uzunlukta olacağından bahsediyor. Brawl Pass sezonu biliyorsunuz 10 hafta gibi sürüyor yaklaşık olarak ve burada da 10 hafta sürecek. Sadece ilk sezon şimdi mesela işte atıyorum bir 10 gün içerisinde falan diyelim ki en geç güncelleme geldiği zaman işte sezonun bitmesine çok fazla zaman kalmadı ya. O yüzden biraz daha kısa olacak ama ondan sonra Brawl Pass sezonuyla birlikte başlayacak.
Ve Brawl Pass sezonuyla birlikte bitecek.
Every season we will get exclusive rewards.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road 4,500 trophies.
İstediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz diyor. 4500 kupada açılıyor diyor.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Ve daha fazla bilgi istiyorsanız da bizleri takip edebileceğinizi söylüyor arkadaşlar.
Whew, that was a lot, but there's more!
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Sıcak bölge ve kuşatmanın burada harita oluşturucuya ekleneceğinden bahsediyor.
Bibi is getting a skin called Bibilante.
Bibilante geliyor bu arada. Güzel bir kostüm.
Animated pins and more. Thanks for
Yeni animasyonlu pinler ve daha fazlası diyor arkadaşlar. Daha fazlasının ne olduğu ile ilgili şu anda bir şeyden bahsetmemişler Brawl Talk'un içerisinde ama dediğim gibi bu hafta içerisinde benim kanalda yayınlayacağım sneak peek videolarını izlerseniz böyle bir bilgi Supercell'den bize geliyor. Biz de geldiği zaman zaten sizinle paylaşıyoruz. O yüzden videoları takip ederek kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak sonraki güncellemeyi de takip edebilirsiniz.
watching. Hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Ve bundan sonra bir de geyik bölümü var. Hemen bakalım.
Okay, Frank, checklist time.
Şimdi dürüst kontrol zamanı diyor. Burası biraz geyik bölümü abi.
Are we going to have brawler named Kit?
Kedi Kit gelecek mi?
Are we releasing Brawl Stars 2?
Brawl Stars 2 gelecek mi?
Teaming is required in Showdown. Do you like
Şey diyor bu Showdown yani hesaplaşma haritasında takımlaşma sence gerekli mi?
Ryan? Is Frank your real name?
Ryan'ı seviyor musun?
Spike
Frank senin gerçek adın mı?
is getting a voice. Do you like
Spike'a bir ses gelecek mi? Bunlar bu arada topluluktan aldığı sorular muhtemelen. Sosyal medyada çok fazla gelen sorular.
pizza? How about
Pizzayı sever misin diyor.
a Piper skin for Danny?
Bir de arkadaşlar en sonda Dani'ye bir Piper kostümüne ne dersin diyor. Hatırlarsınız belki Dani'ye bir Piper kostümü tasarlanmıştı ve enteresan bir kostüm. Ve bakın Frank ne diyor.
That would be great.
Bu harika olurdu diyor arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Hani Dani'ye bir, daha doğrusu Piper'a bir Dani skin'i, bir Dani kostümü gelir mi bilmiyorum ama Brawl Talk bu şekildeydi arkadaşlar. Yarın itibariyle dediğim gibi sneak peek videolarıyla ve diğer detaylarla yine karşınızda olacağım. O yüzden mutlaka videoya bir tane like atmayı ve aynı zamanda da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yayında da beni izleyen tüm arkadaşlarımıza like atan ve yorumlarıyla destek olan tüm arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere diyorum ve hoşçakalın. Bay bay.